Hayvanlar da dandik buluyor beni. Bugün de mi uyku yok? Ama bilmiyorum. <clears throat> Gelirse uyurum. Ama gelmiyor.
Seni özlemiyor değilim ha.
Değilim ha.
Sadece yollarını gözlemiyorum.
Gözlemiyorum.
Düşlerimin bahçesinde kaç çiçeğin katilisin bilsen. Başka bir şey söylemiyorum. Hırs fazla zararlıdır. Hırslanana, yağmur ıslanana, ilişki kıskanana, dayanmaz iki topuğum ıslanana.
Hırslanana.
Ve sen bu şehre geç gelen bir yağmursun, ıslanamam.
Hani şey grubu gibisiniz bu. Oluyor ya on üç on altı yaş grubu.
Umarım mutlu olursun.
Vallahi yemin ederim size.
Kaptağından inip bir yıl dönümü kutlar, inandırır aşk haberi.
Yani on altı yaş grubusunuz yani resmen.
Ve gelir hizasına gözlerinin aşk kadehi. Ben bile beni unuttum. Bu başka biri. Sanırım çok önceden yalnızlığa vardı meylim. Ben hiçbir sorunun cevabı değilim.
Bu değilim.
Bir kağıt, bir kalem, bir çay, kuru bir akşam. Ülkenin duvarlarında ismi yazan deli.
Bayağı bir grup, bayağı bir büyük grup yani.
Elimde kalem, kulağımda nameler var.
Nasıl bir kitleyse.
Daha bir balıkçı oltasında.